Başkanım, e, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Odamız yeni dizaynıyla e, gerçekten ANAMUR'A yakışır e, bir oda oldu. Bununla ilgili kısa bir bilgi alabilir miyim?
Tabii. Odamız yetmiş senedir yaklaşık e, hiçbir işlem yapılmaksızın içeriye doğru düzgün bir şeyler yapılmamış. Bu, e, biz geldiğimizde gördük ki yani bir esnafımıza, vatandaşa yakışır bir şey e, şekilde bir odamız olsun dedik. Ondan sonra bu burayı yaptırmaya karar verdik. Ee, ihale açılırken biliyorsunuz size de basını da çağırdık. Yapılırken ve zarflar açılırken şeffaf olsun, yarın bir herhangi bir vatandaş herhangi bir laf etmesin diye. Nitekim onunla e, güzel de oldu. E, ihaleye verdiğimizde Bozkurt Yapı Kooperatifi kazandı. Ve e, sağ olsun istediğimiz şekilde, hatta daha güzel de bize bir oda olarak teslim etti. Kendine huzurlarınızda burada teşekkür ediyorum. Bu odamızı bu şekilde yaptığımızı vatandaşımıza göstermek için yirmi yedi Ağustos Salı günü saat dörtte bir kokteyli yapacağız. Bunda tüm bankalarımız, daire amirlerimizi çağırdık, üyelerimizi çağırdık. Esnaflarımızı da çağırıyoruz buradan. Ee, bekliyoruz, sizleri de bekliyoruz. Hay-, şimdiden vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.